Merhaba arkadaşlar. Yine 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 konuşma yapıyorum. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum ama benim Pro bir diye e, isimli kanalım çalındı. E, oradaki takipçiler lütfen bana abone olsun. Beni e, sadece ismi, ismi değiştirdim. Ben niye ben size abone olunca yüzümü göstereceğim dedim. Ama tabi olamadım. E, yine yüz e, yine bu şey kanalımı çalmasınlar diye yüz otuz bir abone mi yüz otuz iki abone mi yani direkt kanalımı çaldılar. O çocuğu gördüm, sonra daha göremedim. O da Brawl Stars oynuyordu. Agalar falan diyordu. Lütfen on abonelikten çıkın. Onu sıfır abone yapın. Video atsa bile sıfır abone yapın. Çünkü o ben değilim arkadaşlar. Sesim bile o değil. Lütfen bana abone olun lütfen. Hakkımı veriyorum ama abone çok gelmez. Tamam. elliden elli sekiz aboneden elli dokuz aboneden altmış bir aboneye geldik ama daha da yükseltebiliriz. Ee, arkadaşlar ben ee, bir tane çocuğu geçmek istiyorum YouTube'da. O da tam, tamı tamına yüz on yedi yüz on sekiz abone ya da yüz yirmi abone. Eskiden kanalımın aboneliğini daha geçemedi arkadaşlar. Ben onu geçiyorum. Sonra abone olun. Böyle gezmeye gidince elimden gelen video çekerim. Ee, elimden gelen videoyu çekerim. Ne yaparsam çekmeye çalışıyorum. İşte kalemle videolar gelecek. Bitmedi ama birkaç gün sonra video gelecek. Filamentim geldi. Filament almıştım. Onun bir şeyler yaptım ama çok şey yapamadım. Yani çok güzel şey yaptım. Ee, şimdi yani bu konuşmadan sonra ee, birkaç saat sonra o video gelecek yani. Üç tane iki tane şey yaptım. İki üç tane şey. Ee, iki tane falan şey yaptım. Daha da çok yapacağım arkadaşlar. Aklıma gelince işte kalanlar bir şeyler yapmaya çalıştım. Ee, şu anda söylemiyorum ne yaptığımı. Ama bir tanesi efsane ve bir ötesi. Çok uğraştıran şey. Ben ona bir, birkaç dakikamı, birkaç saatimi ayırırım. Abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Bir de buradaki benim lazerim arkadaşlar. Ee, sizin gözünüzü almasın diye ee, elime göstereceğim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar lazer biliyorsun. Ama bu gerçek değil. Gerçek olsa elimi bile yakabilirdi. Aa, Bunu yapmak istemem. Yanlışlıkla yaptım. Dediğim gibi abone olun. Ya da birkaç saat sürmeden şimdi yaptıklarımı göstereyim arkadaşlar. Şimdi böyle yapıp yaptığımda e, göstereceğim arkadaşlar. üç, iki, bir. Arkadaşlar şimdi yaptım. E harfi üç boyutlu. Yani yani bu kadar. Yani bu kadar, yani bu, bu parmak. Ee, en yukarısı da aşağı, aşağısı da bu kadar. Bu parmak. Şimdi şimdi efsanevi yaptığımı gösteriyor. Bunu da dün yaptım. E harfini de bugün yaptım arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar silah yaptım. Ee, çok büyük silah. Ha, böyle. Önde şey var, görebiliyorsun. Yani e, çok güzel. Niye burada kağıt var dersen arkadaşlar. Kağıtta baka baka yaptım. İki tane yaptım. Sonra onları ortadan birleştirdim yan yana. Azıcık uğraştırdı rengim. Yani bir iki tane filamentim bitti ama bayağı renk olduğu için daha çok var filamentim. Ee, benim yaptığım bu kadardı arkadaşlar. Filamentten neler yap yap yapılıyor diye baktım. Arkadaşlar bakın. Ee, anneme şöyle bir şey yaptım. Durun arkadaşlar. Anneme bir de böyle saksılı bundan yaptım. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Konuşmam bu kadardı. Ee, görüşürüz. Mutlu kalın. Mutlu kalın.